Cihan Demir Uğur'un peşinde.
Sen nereden biliyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi, rekortmen dizi Uzak Şehir dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini takdim ediyorum. İşte sizler için sezon boyunca tüm çekilen kamera arkasından eğlenceli bir video getirdim. İşte kısa kısa sizler için kamera arkasından video görüntüleri getirmeye devam ediyorum. 28. bölümüyle sezon finaline çıkan Uzak Şehir dizisi herkes tarafından çok beğenildi ve çok izlendi. İşte heyecanla yeni sezon beklenecek. Bakalım yeni sezonda neler yaşanacak. Sizler için kamera arkasından birbirinden yeni görüntüler, yeni sezon için yeni bilgiler getirmeye devam ediyorum. İşte sezonun bomba gibi dizilerinden olan Uzak Şehir'in oyuncularından da birbirinden güzel paylaşımları, eğlenceli ve renkli görüntülerini getirmeye devam edeceğim.